Evet sevgili seyirciler, Avrupa'daki temsilcimiz maalesef 3-0 geride. Maçın son 10 dakikası ve artık umudun tükendiği anlardayız. <clears throat> Efendim müdürüm.
Alo, nasıl maç anlatıyorsun lan sen böyle? İnsanlara umut versene biraz geri zekalı. Böyle maç mı anlatılır ulan?
Anlaşıldı efendim. O iş bende efendim, hiç merak etmeyin. Ben onu şimdi halledeceğim. Teşekkür ederim efendim. <clears throat> Henüz hiçbir şey için geç değil. Takımımıza sonuna kadar güveniyoruz. Haydi çocuklar, neden olmasın? Bu arada top rakip takımda, ceza sahasına yaklaştılar. Şimdi çerçeveyi gördü. Şutunu atabilir. Şut ve top ağlarda. Gol oldu. Gol oldu sevgili izleyiciler. 4-0. 4 oldu, 4. Efendim müdür bey.
Ne yapıyorsun malak herif, ne yapıyorsun? Golü biz değil onlar attı ulan. Şu maçı ya insan gibi sunarsın ya da yarından tezi yok seni vatan haini terörist ilan ederim. Bana bak, şimdi top bizdeyken tempoyu yükseltiyorsun, tamam mı? Top onlara geçince de adrenalini tamamen düşürüyorsun, tamam mı? Şu maçı yerli ve milli bir spiker gibi anlat, hasta etme adamı.
Anlaşıldı efendim. <laughs> Hiç merak etmeyin efendim, müsterih olun, içiniz rahat olsun. O iş bende. Halledeceğim ben onu efendim. Efendim demiş miydim efendim? <clears throat> Kapattı. <clears throat> Haydi çocuklar, daha hiçbir şey bitmiş sayılmaz. Şimdi top tekrardan bizde. Aman Allah'ım, neler yapıyoruz öyle. Kendi defansımızda tam 3 kez top çevirdik. Yerli ve milli futbolun kitabını yazıyoruz şu anda, kitabını. Oo, şimdi de kaleciye geri pas verdik. İki ileri bir geri mehter taktiğiyle. Rakip neye uğradığını şaşırdı şu anda. Aferin çocuklar, şimdi onlar düşünsün. Ve yapmayın çocuklar. Yapmayın çocuklar. Top sehven ağlarımızla buluştu. Akıl alır gibi değil. Evet, 5-0 oldu. Tabii elbette dış güçlerin o topa müdahale ettiğini görmemek için kör olmak lazım sevgili izleyiciler. Toplu bir saldırı söz konusu. Bu arada 6-0 oldu maalesef. 6-0 oldu. Ama topunuz gelin, topunuz gelin. Biz ki 7 düvele haddini bildirmiş bir milletiz. 7-0 oldu, 7-0 oldu, yapmayın çocuklar. Yapmayın çocuklar. Evet, gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler, CIA ve içerideki Pinokyo'ların tuzakları derken 8 oldu. 8 oldu. Görüyorsunuz sevgili izleyiciler, Amerika'sı İsrail'i alayı bir olmuş. 90'a takıyorlar, 9 oldu, 90'a taktılar. Ama ne yaparsanız yapın bilin ki bize diz çöktüremeyeceksiniz. Asla ve asla önünüzde eğilmeyeceğiz. Reisi Abdülhamit'in yalnızlığına... Oha, 10 oldu. 10 oldu sevgili izleyiciler maalesef. Hoca bitir artık diyoruz. Bitir şu maçı. Bitsin şu zulüm.